Bakalım kameramanlığı becerebilecek miyim? Merhaba arkadaşlar, yine bir öngörümüz gerçekleşti. Farkında mısınız? 5 ay öncesinden Ekim sonu, Kasım başı gibi eski ATH değerlerimizi göreceğimizi söylemiştim ve gördük. Bu haftanın haberlerine gelin beraberce bir göz atalım. Yürüyün. Merhaba arkadaşlar, yine bir kripto analiz programına hoş geldiniz. Farkında mısınız? Yine bir öngörümüz gerçekleşti. Hatırlayın lütfen, Mayıs'taki düşüşte ben sizi lütfen panik olmayın, sakin olun demiştim. Ağustos ayında 45K'ları göreceğiz, burayı güçlü geçmemiz gerekiyor. Millet 40-41 derken ben 45'lere dikkatinizi çekmiştim. Ve o günlerdeki videomuzda bazı grafikleri ekrana getirip bizim Ekim sonu, Kasım başı gibi eski ATH değerlerimize ulaşacağımızı söylemiştik ve oldu. Öngörümüz gerçekleşti. Hatta o düşüşten bu yana Bitcoin %115 değer kazandı diyebiliriz. O düşüşün olduğu ve herkesin paniklediği, ben bu paniği durdurmaya çalıştığım zamanlarda yine o videoları seyreden arkadaşlar anımsayacaktır. Ben size alın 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 demiştim sürekli. Toplamanızı istemiştim bazı kriptoları. Ve bu fırsatı pek çok arkadaşımız bir alım fırsatı olarak gördü ve bunları değerlendirdi. Çok güzel paralar kazandılar. Özellikle Ağustos'taki o tırmanışla beraber. Şimdi dominanstan dolayı altcoin'ler birazcık sıkıntı çekiyor ama yine her gün baktığımızda gayet güzel kazandıran altcoin'lerin de olduğunu grafiklerden görebilirsiniz zaten. O düşüşlerin olduğu dönemlerde birilerinin topladığını, onların açgözlü yamyamlar olduklarını, büyük firmalar olduklarını söylemiştim. Ve o yamyamlar karnını doyurduğunda, yeteri kadar topladıklarında bunu sindirmek için bize maden suyu niyetine güzel güzel haberler göndereceklerini ve ortalığın sakinleşeceğini ve bir tırmanışın başlayacağını ta o zamanlar 5 ay önceden söylemiştik. Ve maden suyu niyetine güzel haberler her gün geliyor. İşte size bir tanesi Bitcoin ETF rüzgarı diye Amerika'da işleme açıldığı büyük ilgi gördü. Amerika'da Bitcoin'e bağlı ilk ETF olan ProShares Bitcoin Strategy ETF dünyanın en büyük borsası New York borsasında işlem görmeye başladı. Sadece 15 dakikada 250 milyon doları geçti. Borsanın açılış zilinin çalınmasının ardından ETF'nin hisseleri rekor hacme ulaştı diye bakın böyle bir maden suyu haberimiz geldi ve Bitcoin'e nasıl etki ettiğini de hemen görüyorsunuz. Olumsuz düşünen bir sürü kişi de abi işte Bitcoin'in ETF'si çıktı, artık Bitcoin'i kimse tutamaz, 200K olur falan demeye başladılar. Hayırdır, biz bunu daha önce söylediğimizde buna inanmamıştınız. Hatta yıl sonunda 100K diyorum, hala inanmayan bir sürü kişi var.
Şöyle Aralık gelsin, Ocak gelsin, yıl sonumuz bir gelsin. O değerleri göreceğiz. Hatta bazıları şimdiden işte 100K'yı görürüz, sonra bir düzeltme gelir, 80K'lara gerileriz, yıl sonunu 80K ile kapatabiliriz falan diye böyle ucu açık cümlelerde kurmaya kendilerini ben zaten daha önce söylemiştim demeye hazır hale getiriyorlar. Ama bu kişilerin görüşleri daha önce böyle değildi. Şimdi bizi ne güzel de ikna ediyorlar, görüyor musunuz? Yani bize Bitcoin'in 100 bin dolara satmaları için bizim Bitcoin'in 200, 300, 500'e gideceğine ikna olmamız lazım demiştim. Geçmiş videoları dikkatle izleyen kardeşlerim bu cümlemi hatırlayacaklardır. Ve şimdiden millet 200K'ya ikna olmaya başladı bile. Hatta büyük bir fon yöneticisi 2030 yılında Bitcoin 5 milyon dolar olacak. Keşke Bitcoin'in fiyatı 500 bin doların altındayken alsaydım diyeceksiniz gibi. Çok böyle astronomik, 2030'da şurada ne kaldı arkadaşlar? 5 milyon dolardan konuşuluyor. Ve bir sürü fiyat analizleri vardı. Maserati parasına Bitcoin alacaksınız diyenler vardı, hatırlayın. 300 bin dolarlar, 200 bin dolarlar havalarda uçuşuyordu. Ve biz ta 5 ay önceden bugünleri görüp bunu da tabii ki falcılıkla değil, kahinlikle değil, matematikle görüp grafiklerini size gösterip anlatmaya dilimiz döndüğünce çalışmıştık. İyi de bu Bitcoin'in ETF'si de nedir diyenler var. Bitcoin'e normal borsada, mesela New York borsası gibi normal borsalarda hisselerin alınıp satıldığı borsalarda da Bitcoin'in fiyatına endeksli yatırım yapılabilecek, Bitcoin'e değil, Bitcoin'in fiyatına endeksli bir hisseye, bir finansal ürüne yatırım yapmanıza olanak tanıyan bir şey bu. Böylelikle güya daha kendinizi güvende hissedeceğiniz borsalar, düzenlenmiş piyasalar ya, mesela haberde de öyle demiş. Mesela Bitcoin Futures ETF ile yatırımcılar piyasada direkt Bitcoin ticareti yapmak yerine Bitcoin fiyatı üzerinden yatırım yapabilir ve bu fonlar güvenli bir ortam olarak kabul edilen düzenlenmiş borsalarda işlem görür demiş. Yani New York borsası gibi, işte atıyorum Borsa İstanbul gibi borsaları kastediyor. Onların daha güvenli bir ortam olduğunu söylüyor. Bu ETF haberi güzel oldu. Bitcoin buna çok güzel bir reaksiyon gösterdi. Bazen işte bir ATH denemesi yapıyoruz. Orada biraz soluklanıyoruz. Orayı sindirmemiz gerekiyor. Ben bunları hep Telegram'dan söylüyorum ama orada hemen panik olmayın. Biraz geriye salmalar olabilir. Tekrar bu gidişat güzel gidiyor. Bitcoin'i bu saatten sonra durdurana aşk olsun diyelim. Facebook'la ilgili bir haber var. Bu da önemli bir haber. Facebook Diem öncesi, Diem ne demek? Facebook'un nasıl diyelim kripto parası. Adı Diem. Aslında daha önceden ismi Libra'ydı. Ama birazdan hikayesini anlatırım.
Facebook Diem öncesi Novi'yi, Novi de onun cüzdanı, daha önceki ismi Calibra'ydı, açıkladı. Novi'yi açıkladı. Paxos ve Coinbase ile anlaştılar. Daha önce Amerika'nın birçok eyaletinden onay alan ve kullanıma hazır olduğu belirtilen Facebook'un merakla beklenen dijital cüzdanı Novi, Amerika ve Guatemala ile sınırlı olacak şekilde kullanıcılara sunulmaya başlandı diye bir haber bu. Cüzdan ilk etapta uygulanacak pilot programda Facebook'un dijital parası Diem ile değil de stabil coin ihraççısı Paxos'un dolar olan USDP. Hani Tether'da USDT var ya arkadaşlar. Bunda da sonunda P, Paris'in P'si var. Paxos'un doları bu. Novi'nin Twitter'daki resmi hesabından yapılan açıklamada şöyle bir tweet atmış Novi. Gecikmelere ve ücretlere güle güle. Guatemala ve Amerika'nın büyük kısmında App Store ve Google Play'de kullanıma sunulan Novi'ye merhaba deyin demiş. Şimdi hatırlanacağı üzere Facebook Novi'yi ilk olarak 2019 yılında Haziran ayında tanıtmıştı. Sosyal medya devinin kripto parası o dönem Diem değil Libra'ydı. Doğru. Cüzdanın adı da yine Novi değil Calibra'ydı demiş. Haberin detayında bunu da vermiş. Güzel. Dünyanın, bu şu cümle enteresan. Dünyanın önde gelen regülasyon kurumlarının Libra'ya onay vermemesiyle birlikte tüm projede değişiklik yapılmıştı diyor. İşte burası biraz sıkıntılı çünkü işin aslı böyle değil. İşin aslı farklı. Şimdi o zamanlar Facebook bir tane, hatta İsviçre'de bir tane vakıf gibi böyle bir oluşum kurmuştu. Libra'ya ait. Hatta bazı teknoloji devi firmalardan da en az 10 milyon dolar ve üzeri yatırım yaparlarsa kurucu üyeler arasına alacaktı. Kurucuların arasında da PayPal var, eBay var, işte Visa Card, Mastercard falan filan var. Devasa firmalar, Spotify vardı, Uber vardı falan. Bunlarla alakalı böyle bir vakıf gibi bir şey kurmuştu. Amacı 1 milyar dolar gibi bir para toplayarak bu teknolojik altyapıyı hazırlamaktı. Sonradan bunun gideceği yeri, bazı şeyleri arkadaşlar YouTube'da olduğumuz için açık açık söylemek zor oluyor, sıkıntı olabiliyor. O yüzden ben şöyle bir cümleyle özetleyersem, hani büyük böyle trilyon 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 dolarları yöneten para babaları, para baronları var ya, onların resmen dizlerinin bağı çözüldü bu operasyonla. Dudakları uçuk atmıştır herhalde. Hemen o zamanki Beyaz Saray'ın kiracısı Sarışın abimizi yanına çağırdılar. Oval Ofis'te ne dedilerse Facebook otomatikman o projeyi hemen frene bastı, durdurdu. Ama bu durdurma kesin bir durdurma olamaz. Çünkü teknoloji bir yere kadar gidiyor ve Facebook nasıl diyelim evrimleşiyor. Facebook sadece bir sosyal medya olarak kalmak istemiyor.
Onunla ilgili haberleri takip edin lütfen. Ben daha önce de söylemiştim, hani paranın olduğu her yerde uzlaşı olur demiştim ya, hani uzlaşmışlar ki şimdi proje ortaya çıkmış. Gayet de güzel gidiyor. İşte bazı arkadaşlar şey diyorlar ya, işte güvenlikle alakalı. İşte devlet güvencesinde olsun da işte bizim yatırımlarımız risk altında olmasın da. Arkadaşlar böyle bir şey olduğu zaman size parayı yedirirler mi sanıyorsunuz? Yani bu kadar güvenlikli bir ortam kurulmasını çok istiyorsunuz belki ama bu kadar güvenlikli bir ortamda size para yedirtmezler. Örneğin tahtada işlem yapıyorsunuz ve ilgili kripto o gün %10 kar etti. O regülasyonu yapan kurum şunu derse, %10 kar olduğunda tahta kapanır derse ne yapacaksınız? Hani siz ne güzel kriptoyu alıyordunuz, 10x, 100x yapıyordunuz. Ne olacak? Yapamazsınız böyle bir durumda. Derse ki bu regülasyon firması biz bunları kontrol altında tutuyoruz ve bir mesaimiz var, bizi danışmanlarımız var, burada kontrol ediyoruz. Saat 5'te tahta kapanır derse ne yapacaksınız? O yüzden su akıyorken testinizi doldurun lütfen. Çok fazla müdahil olan aşırı regülatif kuralların gelmesini ben istemiyorum. Benim istediğim gibi bir regülasyonu zaten yapmayacaklar. Keşke yapsalar ama benim istediğim gibi bir regülasyon olmayacak. Yine bal tutan parmağını yalayacak diyerek özetleyelim. Facebook'un bu çabası artık kendi kripto parasını çıkartıyor, kendi cüzdanını çıkartıyor. Cüzdanda şimdilik Diem'i kullanamıyor. Şimdilik ama bu. Hatta şirket ismini değiştiriyor, imajını değiştiriyor, kendi blockchain zincirini kuruyor vesaire. Farklı bir noktaya doğru Facebook evriliyor. Bu haberi ve benzer Facebook haberlerini takip etmenizi ve ileride piyasaya çıktığında, talep görmeye başladığında, işlem görmeye başladığında Diem adındaki Facebook'un kripto parasına yatırım yapmanızı şimdiden söyleyeyim. Başka bir haber var. Chainlink balinaları dipten link satın alıyor diye bir haber var. Zincir üstü verileri inceleyen Santiment, bu önemli bir şirket arkadaşlar ve güzel bilgiler paylaşıyor. Bu firmayı takip etmenizi, haberlerini takip etmenizi isterim. Blok zincirlerinde olan bitenleri takipçileriyle paylaşmaya devam ediyor. Kim? Santiment devam ediyormuş. Son yapılan paylaşıma göre Chainlink balinaları cüzdanlarına şimdilerde düşüşte olan linki eklemeye devam ediyor. Piyasa değeri açısından en değerli 17 kripto para birimi arasında olan Link şu sıralar CoinMarketCap verilerine göre 25.85 dolardan işlem görüyor. Link düşük seviyelerde seyrederken Chainlink balinaları, bulunduğu ağın balinaları ise satın almalarına devam ediyor demiş. Arkadaşlar bizim Link adındaki kripto para birimi, videoları izlediyseniz kanaldaki videoları benim koruma alanında saydığım kriptoların arasında olan bir kripto.
Güven kriterlerimizi tam manasıyla karşılayan bir kripto. Her kademesinde biriktiren arkadaşlar güzel kazanır. Orta vadeciler için de her dip yaptığında şöyle bir hani günlük mumlara göre her dip yaptığında kontrol ettim. %50, %100, en kötüsü %20 kar vermiş arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir karar verdiğimizin ve güven kriterlerimizin gayet güzel çalıştığını, olumlu sonuçlandığının bir ispatı olmuş ayrıca. Biliyorsunuz ben MicroStrategy firmasını ve onun CEO'su Michael Saylor'ı pek seviyorum. Onunla ilgili haberleri ve o firmayla ilgili haberleri de hep toparlıyorum. Onunla ilgili güzel bir haber olmuş. Tabii Michael olunca hemen kulakları diktim, ben de baktım. Ünlü CEO'dan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na, bizim bankaya Bitcoin tavsiyesi gelmiş. Böyle bir haber var. MicroStrategy ya da MicroStrategy CEO'su Michael Saylor, Türkiye Merkez Bankası rezervlerine 5 milyar dolarlık Bitcoin ekleyebilir ve bu 5 sene içerisinde 50 milyar dolar değerine yükselebilir. Yani 10x'ten bahsediyor. Bu sayede para birimlerini güçlendirebilirler diye bir açıklamada bulunmuş. Bizim para birimimizin güç kaybetmesine karşılık böyle dertlenmesi, bizi düşünmesi Michael'a olan sevgimi bir tık daha artırdı. Michael Saylor benzer bir öneriyi New York şehri için de vererek New York 10 milyar dolar borçlanarak Bitcoin alabilir ve sonsuza kadar vergileri kaldırabilir. Şehirle alakalı bir takım vergiler var. Onları ücretsiz, vergiyi kaldırdın, o hizmetlerden ücretsiz yararlanabilirsin gibi bir çözüm önerisi vermiş. 1989 yılında Michael Saylor tarafından kurulan Amerika merkezli yazılım çözümleri firması MicroStrategy, dünyada en çok Bitcoin'i bulunan şirket olarak tanınıyor. Firmanın son yaptığı alımlarla beraber elindeki Bitcoin adeti, ben 108 bin diye biliyorum, bunu kaçırmışım, 114 bin adete yükselmiş. Yani ben haberi kaçırmışım, arada bir 6-7 bin 8 bin tane daha almışlar. Bugün itibariyle elindeki bu Bitcoin'i satsa değeri 7.1 milyar dolar ediyor. Kaldı ki şimdi satmayacak, biliyorum ben. Michael'ın huyunu suyunu çözdüm artık. Onlar 100K üzerinde satışa başlayacaklardır. Onu da tabii ki kademe kademe satacaklardır. Süreci çok iyi yönetti bu CEO. Firmasına çok güzel şeyler kazandırdı. Ayrıca bir de bizim milli dertlerimizde dertlenmiş adam. Hatta şöyle de söyleyeyim. Hani Merkez Bankası şunu yapsa iyi olur demiş de sanıyorum ya Avustralya'da ya da Yeni Zelanda'daydı. Böyle bir hani bireysel emeklilik şirketleri oluyor ya, işte 50 lira 50 lira veriyorsun. İşte 10 yıl sonra seni emekli ediyor, bir para veriyor ya da toplu veriyor ya da bunu bir maaş gibi sana belli bir sene ödüyor ya, hani bizde de var benzer şeyler.
Ya Avustralya'ydı ya Yeni Zelanda'ydı, hatırlayamadım şimdi ama o şirket topladığı fonları hani borsada değerlendirsin, altında değerlendirsin falan filan A tipi B tipi yapıyorlar ya. O bir kısmını kriptoda değerlendirmişti ve normalde kendisine abone olan insanlara bir birim maaş vereceğine öyle bir para kazanmış ki ve adaletli olarak bunu da dağıtmış. Herkese beklediğinin 2 katı, 3 katı maaş vermişti. Harika bir şey olmuştu. O zamanlar bunu Telegram'dan da paylaşmıştık. Keşke bizim şirketlerin de kafası böyle çalışsa, hani bizim menfaatimize çalışsa demiştik ama maalesef böyle bir vizyoner yapı henüz daha ülkemizde oluşmadı. Elin Amerikalısı bile bizim için dertlenmiş bak. Garibim benim. Böyle borsalardan bir şeyler çalınınca, hacklenince bu tür haberleri hemen köpürtüp veriyorlar ya. Bir tane benzer bir haber var. Yüz binlerce Bitcoin'in çalındığı Mt. Gox için tazminat planı kabul edildi demiş. Şimdi Stellar'ın kurucusu Jed McCaleb diye bir vatandaş var. Bu adam 2007 yılında bu Stellar'ı kurduğu zamanlarda alışveriş kartları arasındaki değişimle alakalı bir şirket kurmuş. Bakmış ki daha 2007'de ama. Sonra bakmış ki kripto işleri güzel gidiyor. Kriptonun belli bir geleceği var. Adam 2009-2010 yıllarında Bitcoin'in palazlanmaya başladığı yıllarda, duyulmaya başladığı yıllarda Bitcoin'in alınıp satılabildiği bir platform kurmuş. Bu platformun işleri gayet güzel gidince Japonya'da bir tane böyle Fransız asıllı bir Japon vatandaşına vermiş, şirketi satmış. O zamanlarda ilk etapta borsadan, bakayım şöyle bir şey vardı haberi. Bir daha okuyorum. Evet, 2011 yılında satmış. Bu Japon yazılım uzmanı diyelim, yazılım geliştiricisiymiş bu kişi. Almış 2011 yılında, Mart ayında almış. Adam Haziran'da hackleniyor arkadaşlar. Bir açık bulunuyor ve hackleniyor. Bak hani Stellar'ın kurucusunun zamanında hiçbir hackleme olmamış ama bu yazılım geliştiricisi siteyi satın aldıktan sonra herhalde kafasına göre bir takım şeyler yaptı ki değişiklikler, bir boşluk oluştu. Orada hackleniyor ve o zamanlar değeri 400 bin dolara tekabül eden 25 bin adet Bitcoin çalınıyor, hackleniyor. Şimdi haberin başında yüz binlerce Bitcoin demiş, sallamış 25 bin tane Bitcoin. Hani çok yüz binlerce değil. Ve o zamanki değeri 400 bin dolar. Şimdi adamlar da mahkemeye vermişler. Uzun da sürmüş bu mahkemenin süreci. Şimdi mahkemede karar çıkmış, çıkmak üzereymiş. Uzlaşmışlar çünkü. Bu 400 bin doları ona yatırım yapan, çalınıp da mağdur olan kişilere tek tek ödeyeceklermiş. Bu da güzel bir haber. Bu arada bizim acemi öğrencilerimizin kullandığı CoinDCX diye bir Hintli borsamız var. Hacmi küçük.
Güven kriteri turuncu. Ufak bir borsa ama dünyanın en kolay arayüzüne sahip olduğu için acemileri ben önce orada biraz pişmelerini, sonra Binance'a mutlaka geçmelerini istiyorum. Mesela o Hintli borsa yanlış hatırlamıyorsam 2,5 milyon dolardı galiba. 2,5-3 milyon dolar para harcayıp kendisini bu tür hacklenmelere karşı sigortalamıştı. Yani bir şey olursa, hacklenirsem, birinin parası giderse o kişiye ödeme yapmak üzere kendini sigortalamış. Ya bu adamlar bunu başarabiliyorlarsa bizim yerli borsalarımız bunu niye yapmazlar? Ben de bunu bilmiyorum. Yarın öbür gün atıyorum Paribu ya da BTC Türk ya da Bitci hacklense, elimizdeki kriptoları birileri çalsa ne yapacağız? Kime gideceğiz? Zaten regülasyon daha doğru düzgün yok. Kimden neyin hesabını soracağız? Ama yerli bir borsa böyle bir sigortalama mantığı güderse bence çok güzel böyle bir prestij kazanır. Hacklenmeye karşı biz kullanıcılarımızı sigortaladık diyebilse harika bir gelişme olur bence. Yerlilerde henüz o yönde bir atraksiyon göremedim. Ama bunu küçücük bir Hintli borsa başarabilmiş. Hani Çin kovmuştu bütün madencileri. Hani elektrikle alakalı sıkıntıları vardı. Çin'de bile elektrik kesintileri oluyordu. Madencileri kovalamıştı. Evet, Cambridge Üniversitesi şimdi bir araştırma yapmış. Bir tane rapor yayınlamışlar. Kazakistan Amerika'dan sonra ikinci sıradaymış madencilikte. Şimdi Çin artık bu birinciliği kaybetti. Artık birincilik Amerika'da. Kazakistan'da ikinciliğe gelmiş. Haberin şöyle biraz detayına bakıyorum. Cambridge Üniversitesi uzmanlarının yayınladığı rapora atıf yapan yerel bir basındaki habere göre son dönemde ülkede Bitcoin üretim sektörü hızla gelişiyor Kazakistan'da. Kazakistan Ekim ayı itibariyle Bitcoin madenciliğinde %18.1 payla dünyada ikinci sıraya yükseldi. Kripto para üretimi sıralamasında ise %35.4 payla Amerika birinci sıradaymış. Rusya'da 11.2 ile üçüncü sıradaymış arkadaşlar. Ülkenin son aylarda Bitcoin madenciliğindeki payının %6.4'ten 18.1'e çıkarak 3 kat artmasındaki en önemli etken ise sektörün eski lideri Çin'deki kripto para yasaklarına ilişkin düzenlemelerin sıklaştırılmış olduğu, Kazakistan hükümetince yatırım potansiyeli yüksek sektör olarak nitelendirilmiş Bitcoin madenciliği ülkede de 20'den fazla şirketin faaliyet gösterdiğini söylemiş. Kazakistan'da 20'den fazla şirket faaliyet gösteriyor. Devlet bunu yüksek potansiyeli yüksek olan sektör olarak görüyor. Ben de hemen Hazreti Google'a gittim yazdım. Türkiye'de acaba madencilik şirketi var mı?
Böyle bir yatırım yapan var mı? Dünyanın en pahalı elektriğini kullanan ülkede tabii ki olmaz ama olur ya, bakarsınız güneş enerjisiyle, bakarsınız rüzgar enerjisiyle üretilmiş bir elektrikten acaba böyle bir şey yapan firma var mı diye araştırdım. Sonuç sıfır. Hiçbir firma bulamadım maalesef. Ülkemizde madencilik yok. Madencilik şu anda Amerika, işte Kazakistan, Rusya gibi başka ülkelere kaymış durumda. Bitcoin'e de son bir bakayım arkadaşlar. Ufak bir geri çekilme var. Muhtemelen 60K'ya kadar da bu geri çekilebilir. Buraları test edecektir ama orada bir direnç var. Oraları şey yapar, yoklayacaktır. Panik olmanıza gerek yok. Bitcoin'in yönü yukarı arkadaşlar. Böyle bir zirveleri, ATH'ları gördüğünde bir miktar geri çekilmeler her zaman olacaktır. O yokladığı yerleri bir sabitleştirmek için oralarda oyalanacaktır. O yüzden bunları da bir alım fırsatı olarak görün. Bu dalgalanmayı da bir alım fırsatı olarak görün. Bir düzeltme arifesindeyiz şu anda. Ufaktan bir geri çekilme var ama yönümüz yukarı. Kripto paralarla ilgili bazı sorular soruyorsunuz. Bu soruları soru cevap videolarımızda cevaplıyoruz arkadaşlar. Analiz programında ise sektörel haberlerimizi analiz ediyoruz. Bu videonun altına da yorumlar yaptığınızda, sorular sorduğunuzda bu soruları soru cevap videolarımızda cevaplamaya çalışıyorum. Bu arada biliyorsunuz bir ödüllü videomuz var. Linkini buraya koysun arkadaşlar. Ödüllü videomuzu da izleyin. Oradaki şartları yerine getirin ve herkese biliyorsunuz toplamda 500 dolar değerinde Tether dağıtıyorum. Belki, kim bilir, belki de bu sefer sıra sizdedir. Şansınız şimdiden bol olsun diyorum.